Kamudan gelen talepleri de biz şu anda kabul etmiyoruz. Hı. Emekli olanların yerine eleman alımı prensibini getirdik.
Hmm.
Alamayacaklar. Hiçbir bakanlığa, hiçbir bakanlığa personel noktasında emekli olanların ötesinde eleman alımını biz kısıtladık. Bu tabii çünkü bu tasarruf, tasarrufun özü kamunun genişlememesidir.
Kamu personel sayısını e, artırmamak adına.
Günaydın. Oy ödüm koptu. Bir seriye başlıyorum bugün. Mehmet Şimşek'in açıklamasından sonra. Bakalım belki tutar. Tutarsa devam ettiririm. Belki çekmem. Bir iki video çekip bırakırım. Öyle. Arkadaşlar teşekkürler. Hayat. Belki de yapmam ya. Bilmiyorum. Acaba böyle bir seri yapsam mı? Ya da ben uyusam mı? Teşekkürler Türkiye. Nasılsa alım yok diyerek uyumam yok mu? Şaka şaka. İki saattir yatıyorum zaten boş boş. Hadi derse hadi.
Aman ey, meydan kız görsün aman.
Yüksek olan değerse bu sekiz sadece benim
Çok uykum geliyor ders dinlerken ya.
grafik çizmemi isteyebilir. Ben sana pratik bir yol grafiği çizeceksen mantığın şöyle çalışacak.
Ben ders dinlerken ders çalışmak istemiyorum.
Git sınav anında senden grafik çizmeni mi istiyor?
Soru falan çözmem lazım. Kolay çünkü böyle yatarak çalışıyorum.
Frekansları temsil... Çocuklar burada. He, benim aradığım on birinci çocuk burada. Karşısına kaç yazıyor? otuz.
Size bir güzellik göstereceğim. Bakar mısınız? Nedir bu yani? Efsane. Çok uykum var ya. Neyse atama yok zaten, yatayım ben. Güzel düşünce. Bu ara çok sivilceliyim ya. Saat beş olmuş ve beş saattir yaklaşık yatıyorum. <laughs> Ama çok iyi geldi. Gerçekten. Yok ya ben çalışamıyorum <laughs> galiba. Bugün dedim ki gerçekten çok güzel bir şekilde çalışacağım ama bu uyku izin vermiyor. Bir de yatağım hemen yanımda olunca aynı odada yatak olmaması lazım. Direkt yatışa geçiyorum.
Öyle. beş altı saat uyku ideal uyku süresidir diyen kim varsa yalan söylüyor. Yetmiyor ya. Ya da şöyle bir şey var ya, hani saat işte onda uyuyup gece ikide üçte kalkmak yüzde dört yüz verimlidir. Hadi oradan. Hadi oradan. Ben yaptım, gece olmuyor. Uykumu alamıyorum. En az on saat uyumam lazım. Bir de kargom gelmiş. Nemlendirici aldım. Öyle göstermek istedim. Teşekkürler.
Merhaba değerli kardeşlerim. Türk İslam tarihine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Derse başlamadan önce arkadaşlarım bana sürekli Instagram'dan D M'den mesaj gelmekte. Hocam eski ders notlarınız var. Bunları yeni videolarla kullanabilir miyiz? Arkadaşlarım kullanabilirsiniz. iki bin yirmi iki ders notu olanlar yeni videoları izleyip yanına eklemeler yapıp bir şeyler yazabilirler. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama elinde hiç ders notu olmayanlar
Anne. Kim geldi?
Bir adam böyle değişik düşmüyor. Bir adam böyle çalı çalışmadan.
Sen açtın mı?
Başka.
Bir puan aldıktan sonra yani beklemek daha rahat ama şimdi iki bininci olan bir arkadaş atanabilir mi? Atanabilir, atanamayabilir diyoruz. Herhangi bir kesinlik var mı? Yok. Ee, o yüzden hani e, yani moral bozacak bir şey var mı? Yok. Yani okul öncesi zaten hiçbir zaman artık öyle beş binlerde altı binlerde bir alım beklemiyor. Öyle bir e, hani içeriğin birbirine hani karşılaması lazım. Okul öncesi açık olan branşlar hedeflediğim gibi ilk bini atmak. Bunu da e, söylemiştim. Bunlar da basitti. altmış genel kültür genel, altmış eğitim, altmış Ö A B T'ydi. üç tane altmış yapabilirseniz zaten arkadaşlar e, ilk bine atma ihtimaliniz yüksek. Sürece girdik. Bu dört aylık süreçte e, iyi değerlendirmek lazım, iyi plan.
Ben buna katılmıyorum ya. Hani altmış, genel kültür, genel yetenekten toplam altmış, eğitimden altmış, alandan altmış net yapmak bence artık bizim için yeterli değil.
Evet, dersler özet şeklinde değil de videolarla e, biliyorsunuz arkadaşlar. Burası eğitim, burası Ö A B T.
Bizim bölüm için. Çünkü çocuk gelişimciler formasyon alıp bizim bölümden sınava girme hakkına sahip olabiliyorlar.
Burada hiçbir şey özetmiyorum. Bizim kursuna katılan arkadaşlarımız var mı aranızda? Ya bizim full kurulum kampımız bile e, yetenekli detayıdır.
Ve ne kadar çok fazla kişi girerse bizim net sayımızı arttırmamız da o kadar doğru orantıda ilerleyecektir.
E, yani burada yirmi bin öğrenciye hizmet veriyoruz.
Bu yüzden ben altmış altmış altmışın artık yeterli olacağını düşünmüyorum.
Bir de full tüm uzaktan eğitim yapıyoruz. Son öğrenci özellikle sadece kurulu olarak yirmi bin.
O eskiden de ya eğitimde ya da alanda işte ya da genel kültür, genel yetenek kısmında altmışın üzerinde muhakkak çıkılmalı diye düşünüyorum ben.
E, yani zaten sınava giren öğrencimiz da elli yedi bin dört olacak diye. Yani hep kişiden biri zaten kalabalık eğitim alıyor.
Yoksa ilk bini göremeyiz.
E, o yüzden hani e, yani burası şey yani e, şimdi okul öncesi eğitim programının özelliklerinde kaldık. Buradan devam ediyorum.
Recording in progress.
Evet arkadaşlar, okul öncesi eğitim
I never really know what's going on.
Bugünün verimli geçtiğini düşünmüyorum. Yarın ola hayrola bakalım. Bugünlük yeter, limitleri zorlamayalım. Hayırlı geceler.